Hikayem 2011 yılında Gıda Mühendisliği bölümünde Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra başladı. Özel sektörde deneyimlerim olduktan sonra evlendim. Evlendikten sonra da bir oğlum oldu. Aslında dönüşümüm tamamen o noktada başladı. Çünkü hamilelik sürecinde oğlumu dünyaya getirmeden önce riskli bir gebelik süreci geçirdim. Riskli gebelikte de UPJ darlık böbreğinde böyle bir teşhis konuldu ve sürekli doktor kontrolünde olmamız gerekiyordu. Hastane süreci oldu. Hastanelere sürekli gidip geldim doğuma kadar ve doğumdan sonra da yaklaşık 8 aylık olana kadar da sürekli kontrol altındaydı. Böbreğindeki sıkıntının ameliyat edilebilmesi için. 8 aylıkken de yaklaşık sağ böbreğin 3'te 1'i alındı. Anne olarak bu sürede ben de araştırmalara koymuştum. Neden bu hasarlı durumla karşılaştık? Çevresel bir etmen mi vardı yoksa genetik bir şey miydi, durum muydu? Bunları araştırmaya başladım. Tabii akademik yön olunca yüksek lisans vesaire yine kendi bölümümle ilgili de süreçlerim oldu aynı zamanda. Oğlumun bu durumları devam ediyorken onun babası 2017 yılında Kanada'da iş teklifi aldı ve Kanada'ya gitti. Sonra biz de gittik tabii ki oğlumla beraber. Kanada'da da British Columbia Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünde kısa bir sürede olsa gönüllü stajyer olarak çalıştım ve orada da deneyimim oldu. Bununla ilgili araştırmalara devam ederken ülkeye döndük hızlıca ve pandemi süreci oldu. Pandemide de biz tekrar Kanada'ya gidemedik çünkü Kanada sınır kapılarını kapatmıştı. Ben de orada doktoraya devam etmek istiyordum açıkçası akademik olarak. Doktoraya devam etme fikrimi, projemi burada hayata geçirmeye karar verdim. Araştırmalar yaptım ve girişimcilik ekosistemiyle tanıştım. 5. Girişimcilik İnovasyon'da Kadın Kampı'na katıldım ve burada da ilk 5'e kalarak fikrimden dolayı ödül aldım.
Bu ödül beni cesaretlendirdi. Bununla birlikte KOSGEB'e başvuruda bulundum ve 2022 yılında da Mabla Biyoteknoloji şirketini kurmuş bulundum. İşte özellikle sürdürülebilir malzemeler üretimi, doğada çözünebilen, insan sağlığına zarar vermeyen, vücudumuzla uyumlu, yani insanla temas ettiğinde, gıdayla temas ettiğinde zarar vermeyecek malzemeler üzerine çalıştık. Ham maddeler üzerine çalıştık diyebilirim. Bu çalışmalar devam ederken de 6 Şubat depremiyle karşılaştık maalesef 2023 yılında. 6 Şubat depremi bizim için kırılım noktalarından birisi oldu. O sabah yıkımlar oldu yani. Evler yıkıldı, hayatlar yıkıldı. Çok fazla kayıp yaşadık o dönemde. Yaklaşık bir hafta boyunca elektrikler yoktu şehirde. Bundan dolayı hem zaten laboratuvarda biz biyoteknolojik bir çalışma yürütüyoruz. Biyoteknolojik çalışmada mikroorganizmalarımız, enzimlerimizin dolaplarda saklanması gerekiyor. Yani soğutucularda, -4'lerde, -20'lerde, -80'lerde gerekirse saklanması gerekiyor. Maalesef elektrik kesintileri olumsuz etkiledi ve biz oradaki stoğumuzu kaybettik. Sonrasında tabii depremin artçı etkileriyle beraber biz artık şehirde kalamayacağımıza karar verdik. Ve devletimiz sağ olsun şehirde tahliyeler başlattı. Yani istediğimiz şehre gidip devlet kurumlarının belirlediği yerlerde kalabiliyorduk. Eskişehir'i tercih ettik ve Eskişehir'de Devlet Su İşleri'nin konuk evine yerleştirildik. Üçüncü Sıfır Atık Zirvesi'nde teknoloji girişimciliği ödülü almıştım depremden önce Sayın Emine Erdoğan hanımefendiden. Depremle beraber Eskişehir'deyken de hanımefendinin danışmanı aradı ve kendisinin bizim işte Mabla Biyoteknoloji olarak bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını sordular. Ben de onlara çalışmamın yarım kaldığını, bu geçiş sürecinde bize destek olabilmesi için laboratuvar imkanlarını kullanmak için işte üniversitelerden destek istediğimi belirttim. Onlar da çok sağ olsunlar hızlıca aksiyon aldılar ve ben Eskişehir'de, Eskişehir Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'nde, Teknik Üniversitede de laboratuvarları kullanabilme imkanına sahip oldum. Ve bu benim geliştirdiğim malzemeyi ticarileştirme konusunda hızlı adımlar atmamı sağladı. 2024 yılında da bir kitle fonlama sürecimiz oldu. Kitle fonlama sürecine başlamadan önce tabii bu kadar süre yaşadığımız zorluklarda yalnız kalıp bu sürede hiçbir şekilde destek görmediğim oğlumun babasından da resmi olarak ayrıldım. Tabii ki zor durumlar fakat hayat devam ediyor.
Yani bir kadın olarak, bir anne olarak hani bu süreci atlatmak çok da kolay değil. Fakat ailemin desteği benim için çok değerliydi. Kardeşlerimin desteği. Şu an onlarla birlikte çalışıyorum. Kardeşlerim bu konuda her türlü, yani oğluma olsun, bana olsun destek sağladılar manevi olarak. Bizi güçlü hissettirdiler ve kolayca atlattığımı düşünüyorum o süreci. Boşanma sürecini resmi olarak gerçekleştirdikten sonra kitle fonlama hızlıca başladı ve kitle fonlama platformunda da yine Halk Yatırım'ın şirketimize yaptığı derleme üzerinden belli bir miktarda yaklaşık yani şirketimizin belli bir oranını hibe ederek, vererek içeriye yatırımcılar aldık, bireysel yatırımcılar. Daha sonra da kendimize saatte 300 kilogram kapasiteli bir üretim tesisi kurmuş bulunduk. Bu üretim tesisinde şimdi hem Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz, hem de üretim için şu an büyük firmalarla görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda küçük ölçekli ihracat da gerçekleştirdik. Şu an yine yurt dışında bir otomotiv firmasıyla da NDA sözleşmesi imzaladık ve onlarla da stratejik ürün geliştireceğiz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Kayısı çekirdeğiyle geliştirdiğimiz projeyi tamamlamış bulunuyoruz. Ve yurt içi ve PCT başvurusu olumlu olup tescillenen bir patentle de sonuçlandırdık. Şu an Ar-Ge çalışmalarımız yine devam ediyor. Benim burada kadın girişimcilere, bu yolda yol almak isteyen ve kendini hani hiçbir şey olmadan nereden başlamalıyım diyen herkese tavsiyem şu olacaktır. Sabredin, direnin, çalışmaya, gayret etmeye devam edin. Hiçbir çabanın boşa gitmediğini bir gün göreceksiniz. Biz bunu çok deneyimledik. Ne olursa olsun gayret ettik, sonucu görmek istedik. Olumlu ya da olumsuz. Her yıkım bir rahmet oldu bizim için. Her acı bize daha farklı yollar açtı. O yüzden de yılmadan, gayret göstererek, sabrederek, en önemli şey sabır. Hani sabır acıdır, meyvesi tatlıdır ve yola çıkarak. Yani siz yola çıkın diyor ya Mevlana, yol size görünür diye. Yola çıkıp hani gayret ederek devam edersek bence kadınların başaramayacağı hiçbir şey yok. Ben buna inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.